Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte emeklilere yönelik çifte müjde hazırlıkları başladı. yirmi sekiz Haziran bir Temmuz tarihlerine denk gelen Kurban Bayramı ikramiyesinin erken ödenmesi planlanırken S S K, Bağkur ve memur emeklilerine de erken maaş ödemesi yapılması gündeme geldi. Bu kapsamda, S S K, Bağkur ve memur emeklileri ne zaman maaş ve ikramiye alacak sorusu da akıllarda yer alıyor.
En merak
edilen soru ise, ikramiyede artış olacak mı?
Oldu.
Uzman isimler artış formüllerini tek tek hesapladı.
S S K B A yumuşak R K U R
emeklisine lokum gibi gelecek ikramiye müjdesi.
Bayram
öncesi iki yeni formül işaret edildi. Kurban Bayramı yaklaşırken emeklilere çifte müjde hazırlığı için harekete geçildi. Tüm emeklilere bayram öncesinde hem erken maaş hem ikramiye müjdesi verilmesi için düğmeye basıldı. yirmi sekiz Haziran bir Temmuz tarihlerine denk gelen Kurban Bayramı ikramiyesinin erken ödenmesi planlanıyor. Erken maaş ve ikramiye imkanı.
S S K
emeklileri yaşlılık aylığı tahsis numarasına göre her ayın on yedisi ile yirmi altısı arasında aylığını alıyor. Bağkurlular her ayın yirmi beşi ile yirmi sekizi arasında emekli aylığını hesabında görürken, memur emeklilerinin maaş günü ayın biri ile beşi arasında bulunuyor. Bayram nedeniyle S S K ve Bağkur emeklilerinin Haziran aylıkları, memur emeklilerinin de Temmuz aylıkları erken verilebilecek. Maaşlarla birlikte ikramiyeler de yatırılabilecek.
Ödeme
takvimi nasıl şekillenecek? Edinilen bilgiye göre, S S K kapsamında gelir ve aylık alanların Haziran dönemi gelir aylıkları ile Kurban Bayramı ikramiyelerinin on yedi Haziran ile yirmi bir Haziran tarihleri arasında beş gün içinde ödenmesi planlanıyor. Bağkur kapsamında gelir ve aylık alanların da Haziran dönemi gelir aylıkları ile bayram ikramiyelerinin Kurban Bayramı ikramiyeleri ile birlikte yirmi iki Haziran tarihinde yatırılması gündemde. Emekli sandığı kapsamında aylık alanların ise Temmuz ayı aylık ödemeleri ile Kurban Bayramı ikramiyelerinin yirmi üç Haziran tarihinde yatırılması söz konusu olabilecek.